Evet Berkay, e, sizin için çok rahat bir maç oldu. E, maçı farklı kazandınız. Maç hakkında görüşlerin nelerdir?
Vallahi yine iyi oynadık. Geçen hafta da farklı galibiyet almıştık. Bu hafta da aldık. Defans, kaleci olsun, defans olsun, forvet attı. Takım halinde çok iyiydik. Buradan kaleciye ayrı bir övgü şey yapıyorum. Son dakikada beş fark önde olsak bile o topa nasıl savaştığımızı gördünüz. Vallahi çok iyi oynadık. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet Dinçer, sen ne söylemek istersin?
Young Talents'ın kaptanı olarak ben de arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Her hepsi mücadelelerini konuşturdu. Herkes mücadele etti. Hem forvet hem defans hem orta saha olarak herkes topa koştu. Bunun için <laughs> mutluyuz. İlk maçta aldığımız farklı galibiyeti unutturduk diye düşünüyorum. Takım olarak herkesi tebrik ediyorum. Mücadelelerini kutluyorum ve sefaya bırakıyorum.
Teşekkürler Sefa. Evet sen, sen ne söylemek?
Şimdi maçta futbolun gerekliliklerini yaptık.
Sana söylüyorum.
altı bir önde olmamıza rağmen o son saniyedeki defans mücadelesi, kalecinin yere yatışı, benim çizgiden top çıkarmam. Bunlar gerçekten hani futbol için takdire şayan hareketler. Fark ne kadar olursa olsun futbolda disiplinden kopmadığımız sürece bizi yenebilecek bir takım olduğunu düşünmüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sefa.
Bravo Young Talents.